Evet, herkese merhaba. Bugün Feyza'nın kanalı için kısa bir video çekeceğiz. Neredeyiz kızım? Birazcık da sen bilgi ver.
Eskişehir'deyiz.
Neden geldik buraya?
Ee, şey, Masal Şatosu'nu görmek için.
Başka?
Başka eğlenmek için.
Başka?
<laughs> Başka mutlu olmak için.
<laughs> Evet, hayvanat bahçesi ve akvaryumu da gezeceğiz.
Bir de orada bilim fuarı da var, onu da gezeceğiz.
Evet, burada
Masal Şatosu'nda.
biz şimdi geldiğimiz yerde Nasrettin Hoca'yı ve Doğuran Kazan'ı da gördük. Buradan başlayalım dedik. Hadi bakalım neler göreceğiz.
Evet, bugün e, şu an Masal Şatosu'nun içine gireceğiz.
Evet, biletler alındı.
Biletler alındı.
Bakalım içeride ne varmış. Nereye gidiyoruz?
Evet. Bugün gizemli yolculuğa gidiyoruz.
Hı, hı.
Şu an gizemli yolculuğa gidiyoruz.
Orman perisi!
Evet. Yukarıda yukarıdaki e, yaşadıklarınızı anlatın. Neler gördünüz?
Orada bir tane
Ee, şey, orada bir tane bir cadı falan vardı.
Biraz, biraz.
Sonra bir prens, uyuyan prenses vardı böyle.
Evet.
Ee, orada bir ma- mavi kanatlı kuş vardı. Onu e, birisi kaçırmıştı.
Mavi kuşu buldunuz mu?
bir tane gizemli cadı vardı orada. Orada sonra mavi kanatlı kuş vardı. Onu görmüştüm. Onu birisi kaçırmıştı.
Bir de prens görmüştük. Mavi atlı prens.
Mavi, hayır, o beyaz atlı prens.
Peki, tamam.
Beyaz atlı.
Kuyuya attığınız dileklerinizi anlatın bakalım. Feyza,
Dileklerimiz ne? Dileklerimiz e, mutlu olmak.
Melih.
Hepimizin mutlu olması ve hayvanların güzel ve sağlıklı olması.
Geldi. Heybetinden, tek gözünden söyleme.
Feyza. Gel.
Adım Tepegöz'dür benim. Zamanın birinde bir toprağa aldım ki bu tek gözümden önceden görürüm kötülükleri. Ama dinlemedi beni insan denen zatı şahane. Bir de koy.
Ne çalışıyor kızım?
Asansör. Daha da yükseğe çıkabiliriz.
İyi hadi bakalım.
Baba şeker alsana. Bana.
Ama iki şeker bir arada olmaz ki. Sen şeker, o şeker. Evet. Masal Şatosu'nu beğendiniz mi?
Hı hı. Çok güzeldi. Bakın.
Ben de beğendim. Güzeldi.
Evet, gökten üç elma düşmüş. Bir de İca'ya.
Duyamadım.
Önce hayvanat bahçesi mi?
Hangisine gidelim?
Bilim fuarı mı?
Oylama yapalım.
Ya ama oylama yap.
Ya.
Bilim fuarına gitmek isteyenler el kaldırsın.
Ben önce... Evet.
Tamam ben de giderim de.
Hayır. Önce hayvanat bahçesine gitmek isteyenler el kaldırsın.
Tamam gidelim ya. Tamam gidelim. Bilim fuarına.
Baba bunlar ne, pirana mı?
Evet.
Bunlar pirana mı? Evet pirana. Bunlar ısırıyor.
Aa bak pirana yazıyor. Bakayım. Şuraya da bakalım. Aa bıyıklı. Aa bu çöpçü çöpçü bu. Aa, çöp topluyor. Akvaryumda.
Video değil bu. İnternette video.
Baba bak.
Köpek balığı amca.
Gördün mü?
Üstümüzden geçiyor bak bak üstümüzden geçiyor.
Duyamadım kızım seni.
Kaplumbağa, kaplumbağa. Aa, kaplumbağa.
İki tane var.
İki tane var.
Aa, fırlıyor.
Bak bak.
Fırlıyorlar. Bak şunu iyi izle. Gel kardeşim.
Bunlar pirana değil değil mi?
Yok.
Yok.
Bunlar normal balık.
Oo, en büyük
Feyza köpek balığı, köpek balığı.
Asıl sen gel bak bak. Bak burada küçük duruyor orada. Duruyor küçük yine.
Tamam, köpek balığı var burada bak gel.
Nerede? Bunlar köpek balığı mı?
Bunlar köpek balığı Feyza.
Çöpçü olamamış.
Ama gözleri çok saçma.
Aa bak. Şey, köpek balığı sadan.
Bak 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 bak.
Dişleri var mı?
Hadi gel hayvanat bahçesi.
Hayır daha.
Hadi.
Burada pis bir deniz var. İçine şey ayakkabı, plastik su, e, maske koymuşlar hep.
Orada amca neyi kastetmek istemişler?
Denizlerimizi, göllerimizi ve...
Dikkat sağlığa zararları, çocuklara satılamaz, verilemez. Ne demek?
Yok artık bisiklet. Bu kadar kocaman bisiklet mi olur?
Ne için?
Ne kadar duyarsız olduğunu ve denizleri e, pislettiğini, gölleri, denizleri, dereleri pislettiğini anlatmaya çalışmışlar böyle bir konsept. Ne yazıyor? Feyza.
Denizlerimizi, göllerimizi ve akarsularımızı.
Göllerimizi ve akarsularımızı temiz tutalım.
Hadi şimdi çıkabiliriz.
Bu arada baba asker o kadar kocaman bisikleti nasıl atabiliyorlar? Hem o kadar kocaman bisiklet mi olur?
Evet. Denize atmışlar.
Burada su var mı acaba?
Var ya.
Su yok burada.
Bu arada yo var. Bak sadece ip bağlamışlar. Bak diğeri orada duruyor. Olabilir.
Hiç yakında yok.
Hani kanguru gibiler.
Evet, kangurular çünkü. Merhaba.
Selam, bay bay.
Şimdi sürüngenlere.
Beyaz yine hep var. Merhaba.
Orada küçükleri de var.
Hangi? Aa,
Aa bak burası maymun herhalde.
evet evet.
Mirketler amcam.
Aa, mirket. Evet, bunlar Güney Afrika'da yaşıyorlar.
Şurada camsız bir şekilde var amca gel.
Nerede cansız bir şekilde?
Akrep yemeyi seviyorlarmış.
Aa, at, at. Nerede cansız bir şekilde var? Orada hep sürekli duruyor.
Feyza az ben de bakabilir miyim?
Ama orada duruyor.
Hatta
Sıkışırız.
az ben de bakayım.
Ya sıkışırız.
Tamam in bir kez de ben bakayım.
Az dur. Bak bak kazıyorlar. Onlar yuva yapıyorlar.
Hadi şimdi gidelim. Hadi gelin.
Baba hayvanlar hangi hayvan olduğunu biliyorlar mı?
Hayır.
Birisi av av diyor.
Sürüngenler gel. Dikkat. Hayvan bulmuyormuş.
Orası maymunlar adası.
Rakun var, kutup tilkisi var.
Çok güzel. Pelikan mı? Ak pelikan.
Bak çık oraya.
Flamingo. Hepsi tek ayacık üstünde duruyor.
Tek ayak üstünde duruyorlar.
Hem de uyuyorlar.
Feyza Nur, ceza mı verdin kızım bunlara?
Ne?
Ceza mı verdin? Neden tek ayak üstünde duruyor bu?
Bunlar öyle. Uyuyorlar.
Lemurları gördük. Ya. Lemurlar.
Hadi maymun adasına gelin.
Maymuna gidelim maymun. Lemurları gördük. Maymun alır mısın?
Maymun alır mısın?
Ay maymun diyorum, dondurma. Maymun alır mısın?
Burada ne var?
Baba. Baba.
Ha evet, tamam bakalım.
Kokarca bak geziyor.
Hmm.
Burada çinçila var. Var mı?
Ama nerede? Küçük herhalde. Amca bunlar buradaki nerede?
Herhalde.
Bak, derisini bırakmış buraya bak.
Bak baba, baba sen çok kurt. Bak bir yılan var.
İyi hadi bakalım. Aa, sakallı kertenkele. Sakallı kertenkeleyi de gösterelim. Burada ne varmış? Zırhlı kertenkele neredeymiş? Ha bak yok burada.
Ya.
Evet. Hadi bakalım.
Bak bak. Takip et baba.
Tamam. Burada da yılan varmış. Lazer yılanıymış. Ağaç kurbağası. Fakat nerede bir bakalım. Ha, şurada. Evet. Yine kral yılanı. Top piton.
Ama bak bu kalem. Oha.
Bukalemun. Evet. Şimdi rengi değişecek yaprağa dokunduğunda.
Susamuru. Kızım susamuru.
Ömer'in arkadaşı.
Ne? Top pitonmuş.
Amca buraya bak.
Oo.
Salata yiyor.
İguana.
Bu yemekleri, yemleri acaba nereden koyuyorlar? Çok merak ediyorum. Burada piton var ama nerede? Aha şuradaymış.
Boncuklu kertenkele.
Amca buraya sen bak. Ben bulamam.
Evet. En köşede.
Burada şu uçak var.
Evet.
Feyza buradakini bulabilir misin?
Bak şu.
Aferin. Buradaki burada.
Bir iguana da burada. Rengi farklı.
Ya tamam hocam.
Evet çocuklar. Ne düşünüyorsunuz? Nereleri gezdiniz?
Bir Amazon yağmur ay e, hayvanat bahçesini gez, gezdik.
Ee,
E, başka e, bilim fuarına gidecektik ama orası kapalıymış. E, mas, masal şatosunu gezdik. Bir de e, şey balık akvaryum su altı dünyasına gezdik.
akvaryum, su altı dünyası. Tamam. Peki e, bu videoyu izleme, izleyenlere ne söylemek istersin?
Yani gelsinler, çok güzel.
Bu gezdiğimiz yerleri gelsinler görsünler mi?
Gelsinler göz görsün.
Tamam. Hadi bakalım. Beni
Ben az önce maymunları gördüm. Camlardan üstüme atlıyorlar. Orası çok karışık.
burayı tavsiye eder misin?
Ederim.
Tamam, hadi bakalım. O zaman bir el sallayalım. Feyza.